iki Mart iki bin yirmi dört Cumartesi. Mart ayına girdik. Yerel seçime tam bir ay kaldı. Dolarda ve altında bir kıpırdanma başladı yukarı yönlü. Dikkat ederseniz Merkez Bankası her ne kadar ve ekonomi yönetimi her ne kadar ortodoks para politikası yürüttüğünü söylese de piyasadaki birçok ekonomist arkadaşımız ikna oldu buna. Ancak ben ikna olmadım. Geçtiğimiz hafta içeride neler oldu, önümüzdeki hafta neler bekleyebiliriz? Haftanın ilk videosunda bunları değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet, piyasadaki ekonomistlerin geneli biliyorsunuz işte sıkı para politikası uygulanıyor. Mehmet Bey'in programı çok başarılı olacak. Yıl sonuna kadar Türk lirası değerlenmeye devam edecek. Türk lirasının altın yılı olacak söylemlerine devam ediyor. Piyasada olanlar bunu göstermiyor. Gitgide Merkez Bankası rezervleri erimeye devam ediyor ve kapalı çarşıdaki dolar ve altın fiyatlarıyla ekran fiyatları yavaş yavaş ayrışmaya başladı. Oradaki makas açılmaya başladı. Fiziki altına ve fiziki dolara olan talepte ciddi anlamda bir artış var. Bu neden olur? Tıpkı önceki seçimde maalesef karşılaştığımız manzara. Neden? Orada da biliyorsunuz irrasyonel bir politikayla sıkışmıştı. Hatta son ayda iyice piyasayı sıkıştırmışlardı ki aman para oraya gitmesin diye. Bu seçime piyasada likitte bırakmak istediler ama önümüzdeki haftalarda muhtemelen yine çok benzer manzaralar, likiditeyi kısmaya yönelik hamleler görmek zorunda kalacağız. Bu da tabii piyasayı sıkıştırmak siyasetçilerin pek isteyeceği bir şey olmayacak ama geçen seçimde olduğu gibi mecbur kalabilirler. Ne demek istiyorum? Geçen seçim hatırlarsanız iyice fiziki döviz talebi ve altın talebi artmıştı ve makas daha da açılmıştı. Merkez Bankası da rezervini son ana kadar tüketmişti. Hatta bankalardan bin dolar çekemeyecek konuma gelmiştiniz. Şimdi ya durum öyle değil, çok iyi yönetiliyor ortodoks para politikası diyebilirsiniz. Keşke öyle olsa. Bakın yüzde yüz otuz enflasyon olan bir ülkede, halkın enflasyonu diyelim en azından. Çünkü TÜİK bütün sorunların başlangıç noktası maalesef o TÜİK'in enflasyon verilerinden geçiyor. Halkın asla ikna olmadığı, yani bazen bir iki ayda olan enflasyonu bir yıllık enflasyon olarak veren TÜİK'in maalesef verileri üzerinden bütün ekonomik parametreler, ekonometrik modellerin tamamı aslında yanlış. Dolayısıyla bugüne kadar kim ne yorum yapıyorsa o TÜİK verilerine göre bütün yorumları aslında çöpe atmak lazım. Çünkü gerçekleri yansıtmıyor. Keşke gerçekleri yansıtsa sistem kendini mutlaka bir yerlerde normalize eder. Bu işi sürekli olarak baskı, yanlış veri üzerinden sistemi kurup da dünyaya satılık, dünyada kimse ikna olmuyor ki zaten. İkna olsalar da Türkiye'ye milyarlarca dolar paraya ihtiyacımız var. Çok uygun imkanlar sunuyoruz ama beş kuruş para vermiyorlar. yüz milyon dolarlık tahvil alımı oluyor, kutlamalar yapıyor bazı ekonomist arkadaşlarımız. Ya şaka mı yapıyorsunuz ya? Ülkenin bakın elli sekiz milyar dolar, geçen hafta dikkatle üzerinde durmuştum. Bu veri doğruladı bakın. Merkez Bankası'nın net döviz rezervi, swaplar ve hazine dövizleri çıkarıldığı zaman net döviz rezervi an itibariyle eksi elli sekiz milyar dolarda. K K M'nin de fiktif dolar olduğunu ve dolar borcu olarak ödenmesi gerektiği mantığında orada da bir yetmiş sekiz milyar dolarlık bu verileri, bu ekran paylaşımlarını E beş yüz yediden alıntıladım. Kendisi X'te takip ettiğim başarılı bir finans profesyoneli ve ikisini topladığın zaman yüz otuz altı milyar dolarlık bir eksiye ulaşıyoruz. Yani yaklaşık yüz kırk milyar dolar para geldiği zaman sıfır oluyoruz. Ancak sıfır oluyoruz. Yani dışarıdan bizim en az bir yüz elli milyar dolara ihtiyacımız var ve biz yüz milyon dolara sevinelim isteniyor. Arkadaşlar lütfen biraz gerçeklerle yüzleşelim artık ve daha fazla ertelemeyi bırakalım ve bu seçimden sonra bazı ertelemelerin son bulma ihtimali çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü sistemi bir yerde restart etmek gerekiyor, yeniden başlatmak gerekiyor yani. İşin gerçeği, bakın altı yaşında çocuğu anlatır gibi anlatacağım. Yapılması gereken çok basit. Önce devalüasyon yapılır. Daha sonra daha da yüksek bir faiz verirsiniz. Daha sonraki iç talebi kısacak önlemlerle piyasadan likiditeyi çekersiniz. Yüksek vergilerle kaçınılmaz şekilde. Evet, duvara toslarız ama ondan sonra adım adım doğruya doğru gitmeye başlarsın. Siz hep yanlışları yapıp bir kuru bastıralım, faizi bastıralım, likiditeyi bırakalım. Aa pardon olmadı, likiditeyi çekelim, faizi indirelim, onu çıkaralım, bunu kaldıralım derken iş işten çıktı. Para politikası bacağı böyle. Ama bütün bunlar para politikası bacağı. Asıl yapılması gereken devletin, kamunun tasarruf etmesi ki enflasyonu yenebilin. Önümüzde dört yıl seçim olmayacağı için bu seçim sonucundan bağımsız olarak bu söylediklerim eğer seçim sonrası hızla yapılmazsa zaten ondan sonra çok daha dramatik şeyler yaşayacağız. Ertelemeler Türkiye'ye faydalı değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin tek çıkışı maalesef bütün bu adımları doğru adımlarla ilerlemekte, uluslararası piyasalarda da kendimizi doğru anlatmaktan geçiyor. O zaman Türkiye'nin jeopolitik konumu o kadar değerli ki finansman bulmakta gerçekten zorlanmayacağımızı göreceksiniz doğru adımlar attığımız zaman. Ama şu seçim olgusu tabii her şeyi erteliyor. Pazartesi sabahı biliyorsunuz enflasyon gelecek. Mehmet Şimşek'in, Sayın Ekonomi Bakanı'nın pazartesi günü dokuzda televizyonlara çıkacağını duydum. Enflasyon öncesi muhtemelen bu hafta riskler artıyor. Piyasaları yumuşatmaya çalışacak. Enflasyon yine TÜİK verisi olacağı için çok maalesef dikkate alamıyorum. Bakalım ne becerikli veriler gelecek TÜİK'ten, göreceğiz, izleyeceğiz, takip edeceğiz. Ama gerçekler vatandaşın gerçek enflasyonunda saklıdır. Piyasadaki fiyatlamalar ona göre yapılmalıdır. Döviz kuru da dahil olmak üzere her şeyin bir yerde burada denge bulacağını ve özellikle altının haftanın üçüncü videosunda detaylı değerlendireceğim. Uluslararası piyasalarda da tarihi bir kapanış yaptı. Tarihi haftalık yüksek bir kapanış yaptı. Arkasının geleceği bir hareketin içerisinde olduğunu unutmayalım ve mutlaka portföy sepetlerimde ben bir miktar fiziki enstrümanlarda durmaya devam edeceğim. Bir grafiklerimize bakalım. Dolar T L bir değişiklik yok. Teknik olarak otuz dokuz kırk dört orta vadeli hedeflerimiz duruyor. Biliyorsunuz yılbaşı videomda çok daha net bir senaryodan söz etmiştim. Ama şimdilik grafik olarak bunu da takip etmeye devam edeyim. Zaten birçok izleyicim net grafiği hocam hala böyle dümdüz baskıdaki bir ürün grafiği mi olur diyor. Haklılar kısmen ama işimiz bu. Biz bu grafiğe bakmaya devam edeceğiz. Çünkü eninde sonunda bazı doğrular yine o grafiklere yansımaya başlayacak. Yani şu Arjantin modeli davranışlardan şu ana kadar yaptığı gibi enflasyonun yanlış verilerle takip etme, kuru aşağıda tutma, faizleri enflasyonun oranını çok altında tutma. Arjantin yol haritasını adım adım izliyorlar maalesef.
Umuyorum buradan uzaklaşacağız bir noktada ve Türkiye'nin gerçek yol haritasına döneceğiz. otuz bir sıfır üç kısa vadede, otuz altmış iki orta vadede üzerinde kaldığı sürece teknik olarak dolar T L'de yön yukarı. Kapalı çarşıda altının gramı iki bin yüz altmış iki idi cumartesi ekranı üzerinde alış tarafı, satış iki bin yüz yetmiş beş ve gram gümüşte yirmi üç yirmi beş alış yirmi üç doksan yedi, bir de bir cumartesi olduğu için biraz daha açıktı ama ekran fiyatlarının çok daha üzerinde oluştuğunu yine görebiliyoruz. Altın, gram altın iki bin bir trend takip seviyesi. Bakın tarihi bir kapanış yaptı. Tarihin en yüksek seviyesi ekranda da iki bin doksan altı seviyesinde kapattı haftayı ve teknik olarak da iki bin bir ekran fiyatında iki bin bir üzerinde kaldığı sürece yön yukarı devam edecek. Ekranda orta vadeli, kısa vadeli hedeflerimiz mevcut. Ekranda trade etmek için kısa vade altın S biri beğeniyoruz biliyorsun, altın S bir. Onun da yirmi üç kırktaki uzun zamandır bir baskı vardı, orayı kırdı. Şimdi yirmi üç kırkın üzerinde kaldığı sürece teknik olarak orada da bir hareketin başladığı teknik olarak da zaten görünüyor. Gram gümüş yirmi iki kırk dört trend takip seviyesi. O da ancak cuma günü toparlanabildi biraz. Bayağı hafta boyu baskı vardı. Önümüzdeki hafta daha iyi olacağını düşündüğüm bir grafik oluşumu var. Ve orta vadeli bir hareketin başlaması için birçok şart uygun. Ekran fiyatında yirmi iki kırk dört üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Ekranda trade etmek için bakın biliyorsunuz ben bunları fiziki beğeniyorum ve sepetimde bulunduruyorum ama gram gümüş, gram altın, bir miktar fiziki dolar ama Q N B Finans Bank'ın G M S T R F fonu ekranda trade etmek için gümüşü gram bazında uygun bir enstrüman olarak borsada da işlem gördüğü için kullanıyorum. Bunu daha önce de anlatmıştım. Teknik olarak yüz kırk iki doksan üzerinde kaldığı sürece onun da yönü yukarı. Orada da bu hafta bir hareketlenme olacak bir görüntü var. Ve Borsa İstanbul. Evet, Borsa İstanbul biliyorsunuz bir süredir hep verileri veriyorum. Yükseliş boyunca oyunda kalalım dedim. Ama en sonunda trend takip seviyemizin altında kapanış geldi maalesef. Önce bir çarşamba günü kapattı. Tekrar üstüne attı fakat tutunamadı ayın son günü hareketiyle. Ayın ilk günü yükselmesi beklenebilirdi normalde emeklilik fonlarının alımları ama onunla bile tutunamadı. Bazı sıkıntılar baş göstermeye başladı. İşte bütün bu anlattığım senaryo acaba piyasadaki likiditeyi daha fazla bırakmak istemeyecekler mi, korkacaklar mı önceki seçimde olduğu gibi hikayesini oynamaya başladı piyasa. Ana kağıtlarla ilgili tabii problem var biliyorsunuz. Türk Hava Yolları da bir dolar bazında ben pahalı bulduğum bir hisse senedi biliyorsunuz. Orada biraz kafayı aşağı çevirme oldu. Biraz yabancı satışları da geldi. Ama Tüpraş endeksi en fazla etkilenen ikinci hisse. Orada da bir rafineri marjlarını düşürmeleri üzerinden karlılığı azalacak şeklinde. Tabii piyasadaki söylenti Koç grubuna satması yönünde bir baskı olduğu yönünde ama bu tabii ki sadece söylenti, yani doğrulanmış bir bilgi değil. Ve Körfez ülkelerine talip olduğu bu şirketi. Onun için ben Tüpraş'ın dolar bazında mesela pahalı olduğunu düşünmediğim bir şirket. İyi bir şirket. Onun için Tüpraş'taki hareketler tabii farklı gelişebilir. Ancak karlılığının kısa vadede düştüğüne dair bir görüntü bu rafineri marjları üzerinden e, tabii ki söz konusu olacak. Ama Türk Hava Yolları'nın biraz bozulması grafiğinin de ve orta vadeli görüntüsünün birazcık pahalı seyrediyor olması endeks üzerinde acaba endekste düzeltme başlayacak mı havası yarattı. Teknik olarak bakın trend çizgisi çizdik. Pek çizgi çekmeyi sevmem biliyorsunuz. Ama tam da çizgide dokuz bin altmış iki seviyesinde orayı da takip edebilirsiniz. dokuz bin altmış ikinin altında da kapatırsa bu iş biraz daha derinleşecek. Mart ayının biraz daha zor bir ay olacağının genel görüntüsü olacak. Endeks bazında baktığımız zaman dokuz bin üç yüz yirmi trend takip seviyem. Ben tabii ki Endeks dışı hisselerde işlerin çok da değişeceğini düşünmüyorum ve oralardaki pozisyonlarımı korudum. Çok farklı bir senaryo olmadığı sürece de korumayı devam etmeyi düşünüyorum. Ama endeksin görüntüsü beni biraz rahatsız etti. Şimdilik trend takip seviyem dokuz bin üç yüz yirmi aşağısında kaldığı sürece BIST yüz hisselerinde mümkün mertebe pozisyon taşımamaya çalışacağım ve endeks bazında satışlar hızlanırsa kısa vade biraz short yönde bakmaya başlayabilirim. Bir de dolar bazında grafiğe bakınca içim biraz daha karardı maalesef. Biliyorsunuz o üç yüz seviyesini bir türlü geçemedik. O kırdığı bir destek vardı. Orayı test ettik, ettik, zorladık üç yüz bin lira, üç yüz iki lira falan ama üstüne atamadık tam olarak ve en sonunda haftalıkta bakın kafayı aşağı çevirdik. Geçen haftaki mum güzel olmadı. Şimdi artık iki yüz doksan beş trend takip seviyemiz iki yüz doksan beşin üzerine atmadığı sürece, kapanışlar yapmadığı sürece iki haftalık kapanış iki yüz seksen yedide o daha önceki uyumsuzluk, böyle kırıyor gibi yaptığı uyumsuzluk hala devrede. Orada bir üç tane tepe görüntüsü diyebilirsiniz. Omuz baş omuza benzemiyor çünkü boyun çizgisi düzgün değil ama ya olasılık dahilinde bir eğim, çok düzgün olmayan bir obo oluşumu bu da olabilir ama işin gerçeği her şekilde dolar bazında zaten borsayı beğenmediğimi söylüyordum. Türk lirası bazında hala çok büyük bir sorun görmüyorum ama dolar bazında grafik hala sıkıntılı. Özellikle iki yüz doksan beşi yakın takip edin. Yani bu gibi durumlarda endeks kağıtları dışındaki kağıtlarda bence harekette bir herhangi bir sorun olmayacak ama endeks kağıtlarındaki sıkıntıyı dolar bazlı grafikte takip edebilirsiniz. Temkinli bir bakışa geçtiğimi görüyorsunuz bu hafta itibariyle. Evet, piyasaları sizin için hızlıca yorumlamaya çalıştım. Zor günlere doğru giriyoruz. Mart hem içeride hem dışarıda biraz değişik zamanlar içerebilir. Bir süre Ocak, Şubat piyasalar çok iyimserdi. Mart'ın biraz daha karamsar olma ihtimalinin arttığını gözlüyoruz. Özellikle seçime giderken biraz daha dalgalanacak gibi ama verdiğim trend takip seviyelerini lütfen çok dikkatli takip edin. Onların üzerindeki pozisyonlar genelde hep yukarı yönlü bakıyorum. Aşağısında aşağı yönlü bakıyorum. Bu karmaşık ve zor zamanlarda yolunuza ışık tutmaya devam edeceğim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.